Tatlım, hadi bakalım uyan artık, kahvaltın hazır. Bugün evde kahvaltı yapmayacaksın. Çünkü bugün sizin okulunuza test için ben geleceğim. Aa, çantanda bunu koyacağım ve eh, ve okulda yiyeceksin. Hadi bakalım bugün okula geleceğim. Ah, okula mı? Okula mı geliyorsun? Yaşasın, okula geliyor annem. Annem okula gelecek. Peki ne için? Bana bakmak için mi iyileştim diye. Anneciğim ben iyileştim. Ah, biliyorum tatlım, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ama onun için de okulunuz e, gelecek yıl büyüdüğünüzde e, nasıl bir yeteneğe sahip olduğunuzu veya işte dans, ritim, işte kollarınızı hareket ettirmekte kavramanız, yani daha iyi kalem tutmanız için kollarınızı, bacaklarınızı geliştirmeniz e, filan için dans, yani beni çağırdı. O yüzden hadi bakalım hemen gidiyoruz. Hazırlan bakalım, gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Hadi bakalım, al şunu. Of, tamam anne ya. Of, tamam. Hadi bakalım. Sen formalarını giy. Of ya. <laughs> Bizim gene yapıyor yapacağını. İyi misin tatlım? Neredesin? Ah, banyodaydım. Ah, banyoda kendi saçlarını tanımaya artık şeyi yaptı. Neyse. Ben de arabayı çıkartayım bu sırada. Oldu. Anne anne geldim. Ah, hadi bakalım bin arabaya. Ah, tamam anne. Ah, üşütmemen için tekrar aynı yerde oturman gerekecek. Ah, hiç sorun olur mu? Olmaz olmaz. Şurayı açalım. Annem okulumuza gelecek. Annem okulumuza gelecek. Şurayı kapatalım. Annem okulumuza geliyor. Yaşasın. En sevdiğim. <laughs> Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ben seni okuluna bırakayım. Birkaç saat, bir iki saat sonra da ben geleceğim zaten. Yaşasın, yaşasın. Aa, bu arada annenin bab- ay, arkadaşlarına söyleme. Tamam tamam. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Ah bu çocuklar.
Neyse. Ben de iş yerime gideyim. Oradan filmimi yapıp yani bölümleri hazırlayıp gelirim zaten ben de. Geldim, geç kaldım mı? Hey kankalar, geç kaldım mı? Hayır, geç kalmadınız. Gelin, başlayın. Evet çocuklar, bugün dersimiz de. Ve işte dersimiz bitti, bu kadardı. Ah, sonra görüşmek üzere çocuklar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güzel oldu. Ah, neyse ben de gideyim. Ne aceleniz var? Ah, evet evet tamam tamam. Anladım anladım. <laughs> Tamam tamam. Şey okula gideceksiniz değil mi? Evet evet ama küçüklerin okuluna. <laughs> Küçüklerin okuluna demek. Aa, ilk defa oraya gideceksiniz. Neyse önemli değil önemli değil. Aa, ben buradan çocuklara bir şey alabilir miyim? Şeyden marketten alsanız daha iyi. Neyse ben marketten çocuklara çikolata mikolata alayım. Çocuklara şu çikolatadan alabilirim. Hmm, sütlü çikolata. Tamamdır. Kredi kartıyla ödeme yapacaktım. Şöyle oluyor mu? Ha, oldu. Kodu yazın. Oldu, bitti. Ah, geçmiş olsun. <laughs> Tamam. <laughs> Teşekkürler. Ah, çikolatayı aldım. Ve çocukların yanına gidiyorum. Hadi bakalım çocuklar sürpriz olacak. Geldim. Aa, velimiz ve dansçımız ünlü ünlü Bırakalım hatta Roblox'tan bu evrenin bütün Roblox aleminin en iyi dansçısı. <laughs> Parayı ödeyeyim mi? <laughs> Ödemeyin ödemeyin. Artık ödedim. Eh, neyse. Çocuklar burada mı? Evet burada. <laughs> Ha, o benimki değil mi? Evet evet sizinki. Tatlım. Çocuklar bir misafirimiz var. Hemen gelin. Misafir mi yoksa bu? Anne anne bak bu benim oyuncağım. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bugün size çikolata aldım ve küçük danslar çalışacağız. Dans edeceğiz birlikte. Dans sever misiniz hepiniz? Evet, dansı çok seviyoruz. Tamamdır. Hadi bakalım. Al şu, şu, şunları sana veriyorum ilk. Aa, tamam. Hadi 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 hadi. Aa, en sevdiğim sütlü çikolata. Sütlü çikolata. Ha, bunu sever miydiniz? Çocuklar, çikolata alın. <laughs> Ah, bizimkiler biraz şeydir. Ah, tamam tamam. Hadi bakalım çocuklar. Şurada biraz dans çalışalım. Şuradaki kum havuzunda. Hadi bakalım al sen de. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım gelin gelin biraz dans çalışacağız sadece. Dans. Dansı çok seveyim. Dans, dans. Ha, bildiğiniz danslar var mı? Bunlar, bunlar dans çalışacağız. <laughs> Bunları severim ben. <laughs> Tamamdır. Vay güzel gidiyorsun. Ellerin kolların falan iyi. <laughs> Bir saat sonra. Çocuklar dersiniz bu kadar da alabilirsiniz. Çikolatalar da benden zaten. Yaşasın annem bana çikolata aldı. <laughs> Bizim çocuklar biraz şeydi. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> Sağ olun sağ olun. Tekrar bekleriz. Tekrar da bekleyeceğiz. Tatlım gel gel. Hadi eve gidelim biz. Ben onu erken alsam sorun olur mu? Zaten sorun olmaz. Bir saat sonra da bitiriyorduk zaten, kapatıyorduk. Ha, tamam tamam görüşürüz.